Merhaba, Akdeniz'in incisi Mersin'de yatırımınız olsun ister misiniz? Mersin Limanı, Türkiye'nin en büyük limanları arasında yer almaktadır. Mersin turizmi, sanayisi, tarım ve denizciliği ile son yıllarda hızlı gelişerek büyümektedir. Mavi bayraklı denizi ve eşsiz kumsalları ile her zaman yurt içi ve yurt dışı yatırımcıların ve tatil yapmak isteyenlerin ilgisini çekmektedir. Akdeniz Sahil Yolu projesi, Mersin'in çevre iller ile olan turizm, ticaret ve tarımdaki işbirliğini arttıracaktır. Mersin ile Antalya arasında planlanan dört yüz elli altı kilometrelik yolun üç yüz doksan dört kilometresi tamamlanarak bölünmüş yol olarak trafiğe açılmıştır. Kalan otuz kilometrelik kesimde tünel, köprü ve viyadük inşaatları devam etmektedir. Taşucu Limanı'nın Mersin Limanı'na alternatif olarak kullanıma açılması da bölgenin gelişimine katkı sunmaktadır. Projelerimize on iki kilometre mesafede bulunan Akkuyu Nükleer Santral'de otuz bine yakın çalışan bulunmaktadır. Yeşilovacık, söz konusu santrale en yakın yerleşim alanıdır. Yoğun talep nedeniyle bölgedeki kiralar ve gayrimenkul fiyatları hızla artmaktadır. Mersin Silifke Yeşilovacık'ta projelerimiz dört ayrı parsel ve dört etapta toplam dört yüz elli residans ve konuttan oluşmaktadır. dört bloktan oluşan birinci etabımızda bir artı bir ve iki artı bir site konseptinde yüz altmış daire yer almaktadır. Projemizde ayrıca yedi yirmi dört güvenlik, çocuk oyun alanları, kamelya, fitness ve spor salonu, sauna, yönetim odası, kafe ve yarı olimpik yüzme havuzu bulunmaktadır. Teslim sonrası kısa ve uzun vadeli kiralama hizmeti ile temizlik hizmeti verilecektir. Projelerimizde yatırımınız gayrimenkul olarak değer kazanırken aynı zamanda düzenli kira geliri elde etme fırsatı da bulursunuz. Aksiyon Yapı olarak inşaat sektöründe kaliteli, güvenli ve yenilenebilir enerji ile çevre dostu inşaat projeleri geliştirerek müşterilerimize sürdürülebilir çözümler sunmaktayız. Topluma ve geleceğe değer katmayı hedefliyoruz. Müşteri memnuniyeti ilkesi ile sektörde yenilikçi ve lider bir firma olarak faaliyet göstermek amacındayız. Siz de Aksiyon Residans'ta yerinizi alın, denize yakın yeşillikler arasında hem tatilinizi yapın hem de çok karlı çıkın.